Merhaba arkadaşlar. Transfer haberlerinin yeni bölümündeyiz. Yaz transfer dönemi devam ediyor. Gündemi ve son gelişmeleri değerlendiriyoruz. Videoya başlamadan önce abone olup videoyu beğenirseniz en büyük desteği vermiş olursunuz. Griezmann'ın serbest kalma maddesi için Fransızlar on beş, İspanyollar on diyorlar. Transfer için ikisi de uygun aslında. M L S takımı Los Angeles F C serbest kalma bedelini ödemek için Atletico Madrid'le temasa geçti. otuz üç yaşındaki oyuncuyu arkadaşları Lloris ve Giroud ile buluşturmak istiyorlar. Los Angeles F C Amerika'da ufak bir Fransa kurmaya çalışıyor. Griezmann'ın geçen yıl bir açıklaması vardı. Suudi Arabistan mı? Oraya gitmek zorunda olanları anlıyorum. İnanılmaz miktarda paralardan bahsediyoruz. Ben oraya gider miyim? Bir ailem, üç çocuğum var. Verilmesi kolay bir karar değil. Ancak önceliğim hala M L S demişti. Henüz kalıp kalmayacağıyla ilgili son kararı vermedi. Griezmann birkaç gün önce çekilen yeni sezon forma tanıtımında da yer aldı. Bu yıl gitmese bile önümüzdeki sezon gidecektir. M L S'te oynamak kendisinin de dediği gibi gelecek planları arasında yer alıyor. Bu arada Griezmann, Messi ve Reus'la beraber M L S'teki yıldızların sayısı artıyor. Sevilla, Kelechi Iheanacho ile anlaşma sağladı. Bonservisi elindeydi. yirmi yedi yaşındaki futbolcu dün İspanya'ya giderek sağlık kontrollerinden geçti. Çıkan sonuçlardan sonra bugün resmi duyuru yapılacak. West Ham yeni forvetini arayan takımlardan birisi ve onların hedefinde Niklas Füllkrug var. Dortmund onu satmaya hazır. Nuri Şahin'den onay geldi. otuz bir yaşındaki Alman forvet için Milan'da masada. Ancak West Ham bu transfere en yakın olan takım. Juventus Koopmeiners için Atalanta'ya kırk beş milyon euroluk resmi teklifte bulundu. Aslında daha önceden yapılan bir anlaşma vardı. Ancak Juventus diğer transferlere öncelik verdiği için anlaşma iptal olmuştu. Tekrar görüşüyorlar. Şu ana kadar iki önemli orta saha almışlardı. Üçüncüsü Koopmeiners olmaya çok yakın. Nuri Şahin'in takımı Dortmund yirmi beş milyon euroya bir sağ bek aldı. yirmi iki yaşındaki Yan Kurtu artık Dortmund'da. Real Madrid'in futbolcusu. Geçen sene kiralık olarak oynadığı Girona'da parlamıştı. Geçen sene iki yüz seksen altı metre top sürdüğü bir maç vardı. De Jong'un üç yüz metrelik performansından sonra ikinci sırada yer aldı. Modern beklerde belki de en önemli şeylerden birisi. Ferdi de bunu çok yapıyor. İçeri doğru kat etmeyi seven çok hareketli bir oyuncu. Keylor Navas Monza transferi için geri sayıma geçti. Paris'te kontratının sonuna gelen eski Real Madrid kalecisiyle büyük ölçüde anlaştılar. otuz yedi yaşındaki kaleci için ufak detaylar kaldı. Monza kaleci konusunda riske girmek istemiyor. Eğer Navas son anda olumsuza dönerse diye Rui Patricio ile de görüşüyorlar. otuz altı yaşındaki Portekizli kaleci de Roma'dan bedelsiz olarak ayrılmıştı. Liverpool Avrupa'nın beş büyük liginde hiç transfer yapmayan tek takım. Şu ana kadar yaprak kıpırdamadı. Sadece Chelsea'den bir akademi oyuncusu satın aldılar. Onun dışında Endo için Marsilya'dan gelen on iki milyon euroluk teklifi de reddettiler. Transfer yapacaklar mı? Bundan da emin değiliz. Kesinlikle taraftarların beklentisinin altında kaldılar. Chelsea'nin Victor Osimhen'e ilgisi tekrar alevlendi. Paris oyuncuyla anlaştı. Chelsea ise önce Napoli ile anlaşmaya çalışıyor. yüz yirmi milyon euroluk serbest kalma maddesi iki takım tarafından da reddediliyor. Chelsea'nin avantajı Lukaku'ya sahip olmaları. Napoli'nin Osimhen yerine düşündüğü isim o. Takas artı para en mantıklı senaryo. Ancak şu ana kadar orta yolu bulmakta çok zorlandılar.
Conor Gallagher için Atletico Madrid Chelsea ile pazarlık halinde. otuz beş kırk milyon euro arasında bir fiyat bekliyoruz. Oyuncu henüz karar vermedi. Eğer kabul ederse süreç çok daha hızlı ilerleyecektir. Ayrılık kararı almak zor. Geçen sezonun büyük bölümünde kaptanlık yaptı. Chelsea onun çocukluk takımı. Bu yüzden Stamford Bridge'de kalmak istese de henüz son kararını vermedi. Brentford Ivan Toney için bir fiyat belirleyemiyor. Adil bir anlaşma arıyorlar. Ancak elli milyon euro kontratı bir yıl sonra biten yirmi sekiz yaşındaki bir oyuncu için adil değil. Oyuncu ve Brentford sürekli görüşme halindeler. Bir kırk diyorlar, bir elli diyorlar. Bu yüzden kimse teklif yapamıyor. Kesinlikle bedelsiz olarak kaybetmek istemiyorlar. Ancak en korktukları senaryoyu yaşamaları çok muhtemel. Kaotik bir durum. Ne olacağını gerçekten merak ediyoruz. Şu ana kadar sadece Tottenham'ın resmi teklifi oldu. Ancak onlar da sadece on beş milyon euro önerdiler. Satsalar ayrı dert, satmasalar ayrı dert. Tottenham'la Juventus arasında Federico Chiesa için herhangi bir görüşme yapılmıyor. İngiliz taraftarlar onu çok istiyorlar. Ancak henüz görüşme yok. İtalyan yıldız için Juventus yirmi ile yirmi beş arasında bir bonservis istiyor. Arsenal Merino dışında Leroy Sané'nin de durumunu yakından takip ediyor. Bayern'in onu altmışa satabileceği iddiası var. Hoca Arteta ve Sané'nin City'de birlikte geçirdiği zamandan beri harika bir ilişkileri bulunuyor. yirmi sekiz yaşındaki sağ kanat için bu yıl olmasa bile önümüzdeki yıl transfer bekliyoruz. Arsenal demişken Eddie Nketiah Arsenal'dan ayrılmaya hazırlanıyor. Marsilya onu en çok isteyen takımlardan birisi. Premier Lig'den de ilgi var. Ancak Marsilya görüşmeleri her geçen gün ilerletiyor. Onu alamazlarsa Alexis Sanchez transferini bitirecekler. Şilili Yıldız şu anda gelmek için haber bekliyor. Arteta'nın takımı için Nketiah satışı çok önemli. Çünkü onun ayrılığı sonrası forvet için hamle yapacaklar. Paris'te görüşen Osimhen ve Sporting'in çılgın golcüsü Gyökeres adaylar. Ancak Arsenal taraftarlarının çoğunluğu Osimhen'i alabileceklerine inanmıyorlar. Aslında Sporting de Gyökeres için çok para istiyor. Yine de Osimhen'e göre daha ucuz diyebiliriz. Serbest kalma maddesi yüz milyon euro. İlk teklif elli milyon euro olacak. seksen civarında bu transfer tamamlanabilir. Daha önce Portekiz Ligi'nde gol kralı olan Gonçalo Ramos ve Darwin Núñez gibi oyuncular şu anda eleştiriliyorlar. Ki lig seviyesi olarak haklı eleştiriler. Jackson Martinez'e kadar gideriz. Aynı durumu onun da yaşayacağı söyleniyor. Ama Gyökeres bence onlardan çok daha iyi bir bitirici. Hatta bence Osimhen'den bile daha iyi bir bitirici. Güç ve hava hakimiyeti açısından oldukça benzerler. Ama top sürmesi, ilk teması ve pasları Osimhen'in kilometrelerce üstünde. Topçuların olası forveti gol sevincinde Batman Kara Şövalye Yükseliyor filmindeki Bane karakterinden esinlenmiş. Karanlığın müttefikim mi sanıyorsun? Sen karanlığa adapte oluyorsun. Ama ben karanlığın içinde doğdum. Karanlıkla şekillendim. Büyüyüp adam olana kadar da ışığı görmedim. yirmi altı yaşındaki Yıldız geçen sene kırk üç gol attı. on dörtte gol pası verdi. Fulham Smith Rowe için Arsenal'la anlaştı. Bonuslarla beraber kazancın kırk milyon euroya kadar yaklaşmasını bekliyoruz. yirmi dört yaşındaki oyuncunun transferi için tüm detaylar tamamlandı.
Bir kez daha Suudi Arabistan takımları Richarlison'u transfer etmekle ilgileniyorlar. yirmi yedi yaşındaki Brezilyalı kısa süre önce gitmek istemediğini söylemişti. Tatilimi bıraktım ve gelecek sezon öncesinde daha iyi geri dönmek için çalışmaya geldim. Son birkaç gündür medyada söylenenlere gelince bunlar yalan haber. Gelecek sezon İngiltere'den ayrılmayacağım demişti. Richarlison ne kadar emin konuşsa da Tottenham'ın istediği altmışı veren onu alabilir. Roberto Firmino transferinde umduğunu bulamayan El Ahly en ciddi takım konumunda. El Ahly geçen yaz Suudi Pro Ligi'nde en çok harcama yapan takımlardan biriydi. Ancak sahada kaliteyi gösteremediler. Bu arada Richarlison dışında Gabriel Jesus'la da ilgileniyorlar. Hatta ikisini birden almak için görüşme halindeler. Arteta'nın onu göndermeye niyeti yok. Üstelik Arsenal'ın ilk hazırlık maçında çok iyi bir performans sergiledi. Geçen seneye göre çok daha diri diyebiliriz. Yine de çılgın bir teklif gelirse bunu düşünebilirler. Fofana Milan'a transfer olmak üzereydi. Oyuncuyla anlaştılar. Ancak takımı Monaco bu transfere engel oluyor. on dört milyon euro bonservis bedeli artı bonuslar yapılan son teklifti. Ancak Monaco yirmi beş yaşındaki oyuncusunu bu fiyata satmayı düşünmüyor. Daha fazlasını istiyorlar. Ama kontratının bitmesine bir yıl kaldığı için kimse daha fazlasını ödemiyor. Milan Salzburg'dan stoper Pavlovic'i on sekiz milyon euro karşılığında kadrosuna kattı. Manchester United transfer yapacak ancak satın almak için satmak zorundalar. Mesela Wan-Bissaka'yı sattıklarında Mazraoui transferini açıklayacaklar ki bu transfer tamamlandı. Wan-Bissaka West Ham'a gidiyor. Mazraoui için de Bayern'le anlaşmaya varıldı. Lindelöf'ü sattıklarında De Ligt transferini bitirmek için son hamleyi yapacaklarını düşünüyoruz. Ayrıca Casemiro satılırsa Ugarte. Onun için de Suudi takımlarıyla sürekli görüşüyorlar. Arda Güler'in Bayer Leverkusen'e veya başka bir takıma kiralanacağı yönündeki iddialar doğru değil. Milli Yıldız turnuvadan sonra çok daha popüler bir hale geldi. Bu tarz haberlerin de çıkma sebebi kesinlikle bu. Ancak Arda Real Madrid'de kalacak. Kesin karar verildi. David De Gea Cenova'da forma giymeyecek. İtalyanlar için onun maaşı pahalı geldi. Şu anda onunla ilgilenen en ciddi takım Fiorentina. Başka bir İtalyan temsilcisi. Şu anda maaşta indirime gitmeye çalışıyorlar. De Gea hiçbir zaman biraz az da olsa maaşım olsun, yine de futbola devam edeyim kafasında olmadı. İspanyol kaleci üç Haziran iki bin yirmi üçten beri resmi bir maçta forma giymedi. Buna rağmen otuz üç yaşındaki eldivenin beklentileri çok yüksek. Okan Hoca transferde bu kadar bekledik. Ödülümüz Scott McTominay olmalı diyor. Fulham da hala masada. Ancak United'ın fiyat arttırdığını söylemek lazım. Galatasaray'ın son teklifi on yedi milyon euro. Bu teklif henüz yanıt almadı. United taraftarları yirmi ile yirmi beş arasında onun satışına onay verilebilir diyor. Ten Hag gelecek sezon ona on birde şans vermeyecek. Ama yine de kadroda kalması gerektiğine inanıyor. Hollandalı hocanın onun hakkındaki son açıklaması şöyle. Eğer bir sezonda on gol atar ve milli takımda da çok iyi bir performans gösterirseniz ilgi olması normaldir. McTominay'i tutmak istiyoruz. Çünkü bizim için çok önemli bir oyuncu. Geçen sezon bize neler katabileceğini gösterdi dedi. Bu konuda haklı. Tam bir yıl önce olsa onu almak çok daha kolay olurdu. Galatasaray masada ve Okan Hoca'nın en çok istediği isim hala o. Gabriel Sara şu anda Galatasaray'ın B planı. O da transfer dönemi boyunca farklı farklı takımlardan ilgi gördü. Bir ara Roma ciddi şekilde onu transfer etmeye çalışıyordu. Şampiyonlar Ligi ön eleme maçına yirmi yirmi bir gün kaldı. Bugüne kadar on beş oyuncunun adı geçti. Artık birinin gelmesi gerekiyor.
El Ittihad transfer yapmak için Jota ile yollarını ayırdı. Beşiktaş'a önerilen oyunculardan birisiydi. Ancak geçen hafta olan ilgi yok. En azından öncelik değil. Beşiktaş Marco Asensio için bir teklif daha yapacak. yirmi sekiz yaşındaki yıldızın yıllık dokuz milyon euroluk bir maaşı var. Beşiktaş maaşının yarısını ödemeyi kabul edecek. Paris'in kalan parayı ödemesi için ikna edilmesi gerekiyor. Asensio, Immobile, Rafa ve Semih Beşiktaş adına en tehlikeli hücum varyasyonu olacaktır. Başakşehir Onur Bulut transferi için Beşiktaş'la anlaşma sağladı. Ayrıca Tayfur Bingöl kiralık olarak Eyüpspor'a katıldı. İtalyanların iddiasına göre Fenerbahçe Sofyan Amrabat'ı kadrosuna katmaya en yakın olan takım. Oyuncu Premier Lig'de oynamak istiyor ancak istediği teklifi alamadı. Fiorentina onun için on beş istiyor ama on üçe kadar düşüyorlar. United yedi milyon euroluk bir teklif yaptı ancak bu teklifleri kabul edilmedi. Fenerbahçe'nin ilgisine rağmen oyuncu Premier Lig'i hayal etmeye devam ediyor. Hatta son güne kadar beklemeye devam edecek. Guido Rodriguez sezon başında Barcelona ile anlaşmıştı. Ancak Barcelona ön protokol olmasına rağmen takımın maaş yükünü azaltamadığı için bu transferi bitiremedi. otuz yaşındaki oyuncu şu anda bedelsiz ve market değeri yirmi milyon euro. Geçen sene Real Betis'in en önemli oyuncusuydu. Şu anda bir takımla anlaşmaması bile bizim için büyük sürprizdi. Fenerbahçe resmi teklif yaptı. Kısa sürede bu transferi bitirmek istiyorlar. İkinci Krunic vakası olur diyenler var ama bence ondan çok daha yetenekli bir oyuncu. Okay Yokuş da altı yıl sonra yeniden Trabzonspor'da. otuz yaşındaki oyuncuyla üç artı bir yıllık kontrat imzalandı. Wout Weghorst, Trabzonspor'a imza atmadan önce son kez Ajax'a mesaj gönderdi. Benim için genel olarak transfer paketinin doğru olması gerekiyor. Dördüncü çocuğumuz dünyaya gelecek ve son birkaç yıldır ailecek çok seyahat ettik. Bizim için çok kalıcı bir yer arıyorum. Bu yüzden Hollanda kesinlikle bir seçenek. Ajax Hollanda'nın en büyük takımı. Fazla söze gerek yok dedi. Trabzonspor'la anlaşan oyuncu henüz transferin bitmediğini açıklamak ve Ajax'a mesaj göndermek için konuşmuş. otuz bir yaşındaki Weghorst kalan kariyerine tek bir yerde devam etmek istiyor ve ülkesi Hollanda en cazip seçenek. Ancak Ajax henüz transferde ne istediğinden emin değil. Zaten bu yüzden Trabzonspor önde. Ajax devreye girmezse bu transfer birkaç gün sonra tamamlanacak. Rey Manaj geçen sezonun sonunda Sivasspor taraftarlarına veda etmişti. Ayrılmasına kendi de dahil herkes kesin gözüyle bakıyordu. Ancak yeni sezon öncesinde Sivasspor'a katıldı. yirmi yedi yaşındaki oyuncu için gelen en yüksek teklif yedi milyon euro. Sivasspor ise on milyon eurodan fazlasını istiyor.